He Aydın hocam, he Aydın hocam, he Aydın hocam.
Aman ölemeydim, ölemedim, ölemedim, ölemedim yar yar. Ah hasret yar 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 yar.
Aslan abinin en büyük oğlu Uçar abi söylüyor.
Amanın benden ölemdiydim, ölemedim yar.
Allah'ına kurban senin Uçar abi.
Ah garip elde yine bir mesken bulamadım, ah öldüm senin elinden, neydim neydim nereye gideyim hasret yar yar. Ah öldüm yar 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 yar.
Açıyor aç kalkmayacağım yavaş.
Alt B pesten al.
Amanın bu derdin elinden öldüm bittim neydim nereye gideyim yar yar.
Kayın oğlu kayın.
Ah hasret yar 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 yar.
Aynı babası, aynı babası, babası rahmetli, babası rahmetli.
Öldüm yar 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 yar. Bittim yar yar yar.
Aydın hocam, Aydın hocam aynı babası rahmetli.
Hasret yar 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 yar.
Vay kurban olayım senin sesine Uçar abi ha.
Öldüm yar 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 yar.
Senin Allah'ına kurban olayım ben Uçar abi. Ha ha. Çok güzel ya. Ya beni mest ettin abi ya.
He he, toprağın toprağın kilisli. Aydın hocam bugün misafirim ol da Uçar abiyi, Nazım abiyi canlı canlı dinleyek. Vay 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 vay. Aleyküm selam hocam.
Amanım ben seni severdim yine cananım alemden üstün yar yar. Ah üstün yar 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 yar.
Sazı versene saz. Sazı versene sazı. Ya sazı versene sen Allah Allah.
Tamam.
Saz ona gittik gel.
Amanım ben seni severdim yine cananım alemden üstün of. Ah ben sana ne dedim de yine sen bana küstün ah deli gönlüm öldüm senin elinden neydim nereye gideyim hasret yar yar.
Biraz sesi
Ah öldüm yar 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 yar.
Hacı saz çalın mı hacı? He? Ver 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 emrini.
Bekle, zamanı var.
Amanın severler güzeli de yine sen de bugün gücenme dostum.
La yok la, la ona dik dedi ya. Ya sesi gitmiyor. Hey!
Zamanı var.
Amanın gücenirsen yine sen de bugün güzel olmaz sanaydın. Oy ne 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 ne. Ah öldüm yar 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 yar.
Ha aslan sazı ha ha.
Özlemişim ben senin sesini ya. Özlemişim özlemişim. Battalın günasında sabaha kadar. Oo.
Ah yeri bir yar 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 yar.
Alo.
Aman yana dünya yar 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 yar.
Dinle, ben size geleyim ben dinle.
Ah dünya yar yar.
Konuşma dinle.
Vay, vay baba ben senin ötene yetemedim dost. Ah yetemedim ver o. Ah, ah dünya bir çürük kozmuş yar yar yar.
Ha ha babası güzel ha ha. Ha ha babası güzel ha ha.
Aman dünya bir çürük kozmuş yar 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 yar.
Babasına babasına arasını satarmış. Konuşma lan.
Ah dünya yar yar.
Konuşma. Baba konuşma lan.
Oy, oy. Vay baba ben senin ötene yetemedim dost. Ah yetemedim ver o. Dünya bir yar. Ah çürük kozmuş yar yar yar. Ah dünya yar yar. Vay ben seni bugün utamadım dost. Utamadım of of.
Oğlum ben Aslan Sazcı'nın bütün çocuklarından razıyım. Yeah! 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 Yeah!
Aman güvercinler ah yüzden uçar yer yer.
Ha ha hasret ediyor.
Umarım güvercinler ah yüzden uçar yar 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 yar.
Sen bil, ben Ha ha ha.
Ah uçar yar yar.
Ben abime söylemem.
Vay babam güzeller göğsünü kendin açardı.
Ben söylerim.
Ah kendin açardı.
Aslan!
Söyle lan.
Harun!
Kara günler ah gelir geçer yar yar yar. Ah geçer yar yar.
Hakan dur.
Ah gam yeme deli gönül gam, gam yeme of of.
Gönül gam yem, gam yem.
Kara günler ah gelir geçer yar yar yar.
Kurban olayım babana. Babana kurbanım.
Ah geçer yar yar. Ah gam yeme deli gönül gam, gam yeme of of.